Galatasaray Ugarte, Galatasaray Noah Lang, Galatasaray Lookman, Galatasaray işte sol beke bir adam arıyor, Galatasaray işte kanatlara adam arıyor falan deniliyor. Ama kimse şunu söylemiyor. Galatasaray'ın gerçek anlamda orijin bir on numaraya ihtiyacı var. Her şeyi bir kenara bırakın. Galatasaray'ın evet altı numara ihtiyacı sonradan giderilebilir. Galatasaray'ın ne bileyim kanat ihtiyacı sonradan giderilebilir. Ama Galatasaray'ın bir orijin on numaraya ihtiyacı var. Siz Bernardo Silva deyin, ben Raspadori diyeyim. O işte Roma'ya falan gidecek, ayrı bir mesele ama bir Sneijder, bir Mertens, bir Hagi lazım Galatasaray'a. Galatasaray'ın bence en önemli ihtiyacı şu anda on numara. Ondan sonra ne biliyor musunuz? Kim ne derse desin. Evet Osimhen çok iyi, evet Icardi çok iyi ama Galatasaray'ın çok ciddi bir santrafora daha ihtiyacı var. Eğer yolu uzunsa ve şampiyonluk haricinde Avrupa'yı da düşünüyorsa.